Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in gelmesiyle birlikte güneşli günler başladı desek yanlış olmaz. Belki çok kullanılan bir cümle ama gerçekte böyle. Şenol Güneş'le çıktığı ilk maçta Beşiktaş Ümraniyespor'a 5 gol attı ve geçmişini arayan oyuncuların bir kısmı o geçmişine kavuştuğunu söyleyebiliriz. Bunların başında Cenk Tosun'un geldiğini söyleyelim ve zaman içerisinde işte bazı oyunculara el verecektir Şenol Güneş ve onları da eski günlerine kavuşturacaktır. Bunlardan bir tanesi de Mert Günok. Kaleye de gelir gelmez Mert Günok'u tercih etmişti Şenol Güneş. Evet, Beşiktaş'ın gündemini paylaşacağım sizlerle. Öncelikle Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Yine abone olarak verdiğiniz katkı için de teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Şimdi son Ümraniye maçında 5 gol, ikisi Cenk Tosun'dan gelmişti ama hoca çok radikal işler yapmıştı. Mesela Masuaku'yu çıkarttı, mesela Rosier'i çıkarttı. Son dakikada Muleka'yı soktu oyuna ki bunlar biraz farklı gelişmelerdi, öyle söyleyebiliriz. Şimdi tabii ki önümüzde bir Galatasaray maçı olduğu için Beşiktaş'ın tamamen gündemi Galatasaray'a odaklı. Ama Şenol Güneş gelir gelmez bazı isteklerde bulundu. Transfer konusunda da istekleri var ve Şenol Güneş eski oyuncuları, eski yıldızlarıyla buluşmak için de açıkçası kış transfer dönemini bekliyor. Kim bunlar? Onlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Tabii ki sahada oynayan kadar oynamayan, kadroya giren kadar kadroya girmeyen, beklentilerin daha erken süresinde oyundan çıkan pek çok oyuncuyu bir şekilde ikna etmek, onları da mental olarak hazırlamak lazım. Nitekim Şenol Güneş işte oyundan çıkarttığı Rosier ve hiç kadroya almadığı Berkay Vardar, son dakikalarda oyuna soktuğu Muleka'yla özel bir görüşme yaptı. Onlara biraz moral verdi. Mental olarak aslında sizler de benim asıl oyuncularımsınız ama zaman zaman bu tür değişiklikler olacaktır diyerek onları motive etmeye çalıştı. Bunu özellikle söyleyelim. Bu noktada bir de bilgi ekleyelim. Gezzal konusu hepinizin merak ettiği konu. Ne olacak bu Ghezzal'la ilgili durum diyorsunuz.
Gezzal tedavi için Katar'a gitti. Orada yoğun bir tedavi uygulanacak ve zaten Dünya Kupası sonrası Ghezzal'la ilgili bir problem kalacağını düşünmüyorum. İşte bu sakat oynamasının ciddi manada sıkıntısı oldu. Dünya Kupası deyince de hemen aklımıza şu geliyor. Dünya Kupası'na gidecek oyuncular için biliyorsunuz FIFA belli bir ücret ödeyecek. Her gün için 10.000 dolar ödemeyi düşünüyor oyuncu başına ve bu noktada da Beşiktaş bir gelir elde etme noktasında Atiba Kanada milli takımına, Saiss Fas milli takımına, Nkoudou Kamerun milli takımına, Weghorst Hollanda milli takımına gitme ihtimali yüksek. Bu arada Cyle Larin de Beşiktaş'ta oynadığı için bir miktar oradan da gelir elde edebilir. Yani Beşiktaş'a Dünya Kupası'ndan işte yani çok olmasa da yarım elma gönül alma bir para gelecek gibi görünüyor. Bunu özellikle vurgulayalım. Ve tabii sürpriz transfer gelişmeleri de var. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in göreve gelmesiyle birlikte scoutlar da hareketlenmeye başladı. Onlar da araştırma içerisindeler. Hatta komşuda oynanan bir karşılaşmayı izletiyor şu anda Şenol Güneş, izletecek. Daha doğrusu Şenol Güneş komşudaki bir maçla ilgili bilgi toplayacak diyelim. Ve hemen isterseniz çok önemli bir nokta Weghorst. Weghorst'un özellikle Ümraniye maçı performansından sonra pek çok kişi şunu konuşmaya başladı. Acaba Weghorst kalacak mı? Bu noktada da Ceyhun Kazancı bir açıklama yaptı. Basın mensuplarıyla yaptığı sohbette dedi ki Weghorst'un kalması Burnley'e bağlı. Çünkü Burnley şu anda Championship'te lider durumda. Bir üst lige çıkarsa mutlaka Weghorst'u kullanmak isteyebilir. Weghorst da kalmak isteyebilir Premier Lig'de diyor ama hiç de öyle bir görüntü yok. Sanki hiç gitmeyecekmiş gibi oynuyor ama o bunun profesyonellik olarak değerlendirildiğini de düşünebilir. Ama nitekim şunu da söyleyebiliriz. Bir yandan da o işte bayrağa sarılması, taraftarla bütünleşmesi, belki de ben burada Beşiktaş'ın çocuğuyum mesajını vermek istiyor. Ama ortada bir de 10 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Hemen bunu söyleyelim. Sonrasında tabii pek çok şeyi merak ediyorsunuz. Nasıl bir kadroyla çıkar Beşiktaş? Tabii bugünden bunu net olarak Galatasaray maçıyla ilgili kadroyu söyleyebilmek çok kolay değil. Ama tahmin ettiğimiz Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in oynattığı Ümraniyespor maçına bakarak diyelim tahmin ettiğimiz bir kadro var. Kalede yine Mert Günok'un oynayacağını düşünüyorum. Mert Günok çünkü çok fazla güvendiği oyunculardan bir tanesi Şenol Güneş'in. Sağda Rozier, solda Masuaku, ortada Talha ile Saiss'in oynamasını bekliyoruz. Buranın değişeceğini ben çok düşünmüyorum. Josef Salih Gedson orta alanı da değişmez. Ben Redmond'la Redmond, Muleka, Nkoudou konusu biraz böyle hani bir kanatta farklı bir şey getirebilir. Weghorst, Cenk Tosun. Cenk Tosun'u sağda ya da solda kullanabilir. İkinci santrafor olarak, yani top rakipteyken kendi orta sahasına geçerek savunma aksiyonlarında görev alacak. Top Beşiktaş'a geçtiğinde yine Ümraniye maçında olduğu gibi Weghorst'un yanına gidip ikinci santrafor olacak. Böyle bir oyun anlayışıyla oynayacağını söyleyebiliriz. Bu kadro 3 aşağı 5 yukarı bizim tahmin ettiğimiz kadro. Peki Dele Alli'yi saymadın, niye saymadın diyebilirsiniz. Ben Dele Alli için şunu söylemişti. %50'sini oynasa Tottenham'dakinin bizim için mükemmel işler yapmış olur. Bunu yapmıyorsa ya onda ya bizde hata vardır dedi Şenol Güneş. Ama daha henüz dokunmadım kırılabilir sözleriyle de galiba Dele Alli de yedeğe çekiliyor. Az önce verdiğim kadro daha ideal bir kadro olarak çıkacak. Bir türlü istenen performansı da sergilemediğini de vurgulamam gerekiyor. Şimdi devam edelim. Tabii ki Şenol Güneş'in gelişiyle birlikte yine herkesin kafasında bir soru işareti belirdi. O soru işareti nedir? Soru işareti şu. O soru işareti Talisca. Yani Talisca yine başrolde. El Nasır'da forma giyiyor. 2024'e kadar sözleşmesi var. Şenol Güneş göreve gelir gelmez harika bir adam diye paylaşım yaptı. Sosyal medyayı çok etkin kullanıyor zaten. Hani bir anlamda mesaj gönderiyor hocaya. Hoca da zaten yıldızlarıyla buluşmayı seviyor. Eski yıldızlarıyla. Birkaç isim daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz 16-17, 2016-2017 sezonunda 33 maç, 17 gol, 6 asist. 2017-2018 sezonu 47 maç, 20 gol, 8 asist. Yani Talisca'yı bir anlamda hayata döndüren, onu dünya futbol piyasasına yeniden sunan kişi olarak Şenol Güneş'in ayrı bir yeri var. Tabii ki o Avrupa'ya gitmek yerine işte Çin'di, Arap coğrafyasıydı, oralara gitti ama sonuç itibariyle onun yıldızını parlatan isimlerin başında Şenol Güneş'in geldiğini söyleyebiliriz. Ve o da Şenol Güneş'e işaret fişeğini yaktı. Harika bir adam Beşiktaş'ın başına geldi diye. Şimdi artık Talisca Şenol Güneş birlikteliği yeniden olur mu sorusunu konuşmaya başladık. Bakalım bununla ilgili ne tür gelişmeler olacak. Hemen dönüyorum. İki isim daha var ki sezon başından bu yana gündemdeydi ama bir türlü gerçekleşememişti. Şimdi biraz daha farklı bir boyuta gelebilir. O iki isimden bahsedeyim. Çünkü onlar milli takımdan Şenol Güneş'in öğrencisi ve üstelik de verim almak için çok büyük çabalar sarf ettiği, sağ bek, sol bek oynattığı, stoper oynattığı, ön libero oynattığı oyuncular. Kimden bahsediyorum? Sassuolo'daki iki yerli oyuncudan bahsediyorum. Biri Kaan Ayhan, diğeri Mert Müldür. Hoca dikkat ederseniz bir cümle söylemişti. Mutlaka dikkatli izleyicilerimizin Takip ettiği ve dikkatten kaçırmadığını düşündüğüm bir konu. Bizim için yerli konusu sorun olmaz demişti, 8+3 konusu. İşte acaba sorun olmaz derken bu transferleri de bir yere yazarak mı konuştu diye aklımıza da bir soru gelmiyor değil. Ve işte bu noktada Talisca, Kaan Ayhan, Mert Müldür yani Güneş yıldızlarıyla buluşacak noktasını buraya getirmemiz lazım. Bir de scoutlar vasıtasıyla takip edilen bir oyuncudan bahsedeceğiz ki oyuncunun Trabzonspor tarafından da takip edildiğini biliyoruz ama Ahmet Ağaoğlu hayır bizim böyle bir transfer girişimimiz olmadı dedi. Beşiktaş'tan henüz böyle bir bilgi bize ulaşmış değil. Levi Garcia'dan bahsediyoruz. Trinidad Tobago'lu oyuncu. AEK'da forma giyiyor. Domagoj Vida ile giyiyor ki Vida'dan da rahatlıkla referans alınabilecek bir oyuncu, 24 yaşında. %60'ı için 2,2 milyon euro verdi AEK. Beitar Jerusalem'den geldi. Bu sezon 9 maç 5 golü var. Kanat ve santrofor bölgelerinde oynayabiliyor. Bu noktada işte Beşiktaş'ın onu çok yakından takip ettiğini söyleyebiliriz. 2025'e kadar sözleşmesi var. Eintracht Frankfurt, Lille ve Fiorentina'nın da takip ettiği bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Levi Garcia takip edilen oyuncular listesinde ama hocanın öncelikle işte Dele Alli'den istenen performansı alamadığı takdirde ki şu ana kadar anladığımız kadarıyla bu konuda çok da umutlu görünmüyor. İşte bir Talisca hamlesi belki de gidişatı tamamen değiştirebilir. Çünkü Talisca işaret fişeğini yaktı. Arkasından Kaan Ayhan, Mert Müldür konusu da ciddi manada farklı bir boyuta Beşiktaş'ı taşıyabilir. Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.